Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox'tan para al. Ama ilk önce eğer arkadaşlar yılbaşı gelince e, sıfır Robux'un varsa yılbaşında bin yedi yüz Robux'u alabilirsiniz yılbaşında ve paranıza indirim gelebilir. İndirim geldi. Şimdi size Titan T V mi ne e, aldırtabilirim. Ve ondan sonra da isterim. Ama eğer bunu alırsanız daha da çok indirim gelir size yıl başında. Yani yıl başında bunu alırsanız indirim gelir size, indirim. Yanlış duymadınız, indirim gelir. Yanlış duymadınız, evet, indirim gelir. Yanlış duymadınız, indirim gelir size. Neyse buradan çıkalım da. Hadi görüşürüz. Çok az. Wow.